Karadeniz'den Kızıldeniz'e Deniz Savaşının Değişen Karakteri. Rusya-Ukrayna Savaşı'nın Karadeniz bölgesinde deniz ortamına yansımaları ile Yemenli Husilerin Kızıldeniz ve Babelmendep Boğazı'nda sergilediği saldırı taktikleri ve harekat etkinliği, deniz savaşının bilinen tüm kalıplarını alt üst etti. Değişen teknik ve taktikler. Karadeniz'de arkasında büyük bir savunma sanayi gücü ve neredeyse dört yüz yıllık donanma geleneği ve yeteneği olan Rusya, yirmi dört Şubat iki bin yirmi iki sonrasında savaş gemisine ve deniz üssüne sahip olmayan Ukrayna karşısında deniz varlığı ve deniz üstünlüğü gösteremezken, değil deniz üssü ve savaş gemisi, donanma personeli dahi olmayan Husi savaşçıları son yüz yılda dünyanın en büyük ve en güçlü donanması kabul edilen Amerikan donanmasına dünyanın sekiz düğüm noktasından birisi olan kritik Babelmendep Boğazı'nda meydan okuyabiliyor. Husiler, Kasım iki bin yirmi üç ortasından bu yana otuzdan fazla füze ve SİHA saldırısında bulundu. Kızıldeniz'den İsrail'e yönelik deniz ulaştırması kesilmiş durumda. Daha ötesi, dünyanın en büyük batılı deniz ulaştırma firmaları Süveyş rotasını kullanmaktan vazgeçmiş durumda. Amerika Birleşik Devletleri artık denizlerin hakimi değil. Gölge C I A organı Stratfor'un kurucusu stratejist George Friedman, Gelecek Yüzyıl ve Gelecek on Yıl kitaplarında ne diyordu? Amerikan gücünün temeli okyanuslar. Okyanuslara egemen olması diğer devletlerin Amerika Birleşik Devletleri'ne saldırmasını önlüyor. Gerektiğinde Amerika Birleşik Devletleri'nin müdahale etmesine imkan tanıyor ve Amerika Birleşik Devletleri'ne uluslararası ticaretin kontrolünü veriyor. Küresel ticaret okyanuslara bağımlıdır. Okyanusları kim kontrol ediyorsa küresel ticareti de o kontrol eder. Amerika'nın görevi denizleri kontrol etmesini tehdit edecek meydan okuyucuların güçlenmesini engellemektir. Amerika Birleşik Devletleri'nin fiziki güvenliğini sağlamak için dünya okyanuslarının üzerinde tam hakimiyet ve uluslararası ticaret sistemi üzerinde kontrolü güvence altına almak esastır. Amerika Birleşik Devletleri tüm okyanusları kontrol etmektedir. Tarihte hiçbir güç bunu yapamamıştır. Bu kontrol sadece Amerika Birleşik Devletleri güvenliğinin temeli değil, aynı zamanda uluslararası sisteme şekil verme gücünün temelini oluşturur. Eğer Amerika Birleşik Devletleri onay vermezse hiç kimse denizlerde hiçbir yere gidemez. Günün sonunda dünya okyanuslarının kontrolünü sürdürmek Amerika Birleşik Devletleri için en önemli jeopolitik bir hedeftir.
Gerçek şu ki bugün Amerika Birleşik Devletleri Husilerin karşısında Bab el-Mendeb Boğazı'nda güvenli geçişi sağlayamıyor. İsrail'in tuzağıyla hiç beklemediği anda Doğu Akdeniz ve Kızıldeniz'de büyük bir bataklığa çekilen Amerika Birleşik Devletleri değil Çin'le Pasifik'te geleceğin büyük hesaplaşmasına hazır olmak, İran'la Basra Körfezi ve Arap Denizi'nde bir çatışmaya dahi hazır değil. Zira gemi sayısı ve cephane stokları yetersiz. Harekat etkinliği ise son derece düşük. Asimetrik makas büyüyor. Denizdeki çok pahalı savaş gemilerine karşı karadan fırlatılan gemiye karşı silah sistemleri arasında büyük bir asimetri var. Örneğin iki milyon dolarlık bir güdümlü mermiyle bir milyar dolarlık bir savaş gemisine büyük hasar verilebiliyor. Eğer gemi hazırlıksız şekilde yara almışsa bir veya iki füze Karadeniz'de Moskva kruvazöründe yaşandığı gibi gemiyi batırabiliyor. Bir diğer sorun da karadan fırlatılan seyyar füze bataryalarının yerinin tespitinin ve imha edilmesinin zorluğundan kaynaklanıyor. O nedenledir ki son iki aydır CENTCOM koordinesinde Amerika Birleşik Devletleri ve İngiliz savaş uçakları ile Tomahawk füze saldırıları Yemenli Husi savaşçılarının İsrail'e yönelik deniz ticaretine füzeler ve SİHA'larla saldırmasını önleyemiyor. Bunun için Yemen'in amfibi ve bilahare kara gücüyle işgal edilmesi gerekiyor ki buna günümüz konjonktüründe Amerika Birleşik Devletleri'nin ya da İsrail'in gayret ayırması düşünülemez. Denizin sathı artık emniyetsiz. Denizde satıh kuvvetlerine yönelik tehdit geçmiş ile kıyaslanamayacak kadar arttı. İster gemiden ve karadan, ister suyun altından veya havadan atılsın, gemiye karşı füzeler ile güdümlü mermiler ve silahlı insansız hava ve insansız silahlı su üstü araçları o kadar yaygınlaştı ki bu tip silahları kullanabilmek için donanma kurmaya bile gerek kalmıyor. Bu konuda tipik örnekler Ukrayna'dan verilebilir. Ukrayna donanması savaşın ilk günlerinde Rus hava saldırılarıyla yok edildi. Ancak Ukrayna'nın Sovyet döneminden kalma Toçka füzeleriyle SİHA ve gemiye karşı Neptün füze sistemleri yok edilemedi. Üzerine Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Avrupa Birliği'nden hibe edilen Storm Shadow, Harpoon gibi gemiye karşı füze, güdümlü mermi sistemleri NATO keşif, gözetleme ve karakol bilgileriyle birleşince Karadeniz'de çok yeni ve değişik bir durum ortaya çıktı.
Ben bu durumu donanmasız sınırlı deniz caydırması olarak niteliyorum. yirmi dört Mart iki bin yirmi ikiden bugüne kadar Ukrayna yedi Rus savaş gemisini batırdı, ağır hasar verdirdi, beş gemiyi de harekattan sakıt bırakacak seviyede yaraladı. Bu gemiler arasında Karadeniz donanmasının sancak gemisi olan Moskova kruvazörü, beş adet çıkarma gemisi, iki korvet, bir denizaltı, bir mayın tarama gemisi ve bir açık deniz romörkörü var. Rus Karadeniz filosunun neredeyse üçte birine yakın sayıya erişen söz konusu on iki batma, hasara neden olan silah sistemleri arasında üç vakada Toçka S S yirmi bir füzesi, bir vakada Neptün, bir vakada Harpoon, üç vakada İngiliz Storm Shadow füzesi ve dört vakada silahlı insansız su üstü aracı bulunuyor. İnsansız donanmalar. Burada dikkat çeken en önemli unsur silahlı insansız su üstü araçları. Bu unsurlar deniz üzerinde varlık göstermeleri nedeniyle deniz savaşının satıh güçleri olarak değerlendirilebilir. Gelecekte insansız bu tip gemi ve araçların flotilalar ve hatta filolar oluşturacağı göz önüne alınırsa, deniz savaşının özellikle kıyı sularda yaşanan bu tecrübeler sonunda süratle insansızlaşacağını söylemek mümkündür. Gelecekte bu unsurlara yarı dalabilir ve insansız silahlı sualtı araçlarının eklenmesiyle kıyı sularda firkateyn, korvet ve hücum bot gibi konvansiyonel insanla donatılmış satıh unsurlarına karşı ciddi asimetrik tehdit yaratacaklarını değerlendirebiliriz. Konvansiyonel satıh unsurları krizin başlangıcı, kontrollü tırmanma ve gerginlik dönemlerinde varlık gösterme, keşif, gözetleme, karakol, denizaltı savunma harbi dahil tanımlanmış taktik resim oluşturma, abluka ve yaptırım uygulama gibi faaliyetlerde kullanılmaya devam edecektir. Ancak savaşı başlatma inisiyatifini elinde tutan taraf şüphesiz tetikler çekildiğinde insansız sistemlerle saldıracak ve insanlı sistemlerini koruyacaktır. Son iki yılda Karadeniz ve son iki ayda Kızıldeniz'de yaşananlar paralelinde insansız sistemlerin gerek hava gerek su sathında yaygınlaşması ile karadan fırlatılan gemiye karşı füze, güdümlü mermi sistemlerinin menzil ve etkinliklerinin artması donanmaların kuvvet yapılarını değişime zorlamaktadır.
Bugün Jane's Fighting Ships kataloğunda bulunan savaş gemilerinin en az dörtte birinin gelecek on yıl içinde insansız olacağını söyleyebiliriz. Bunun işaretleri mevcuttur. Pek çok donanma insansız sistemleri kuvvet yapısına entegre ederken artık pek çok su üstü platformunda organik insansız hava aracı yer alıyor. Ya da karada konuştuğu silahlı insansız hava aracı ile satıh gücü arasında doğrudan taktik hava desteği kapsamında işbirliği protokolleri uygulamaya geçiriliyor. Kıyı Harbi ve insansız donanmalar konusunda Yeni Deniz Mecmuası'nın iki bin yirmi üç Mart ayında yayınlanan yirmi sekizinci sayısında Haluk Baybaş'ın Kıyı ve Yakın Sular Harbi ile Hakan Ercan'ın Deniz Harbi'nin Değişen Karakteri başlıklı makaleleri tavsiye olunur. Amerika Birleşik Devletleri donanmasına yardım eden Amerika Birleşik Devletleri Ordusu. Amerika Birleşik Devletleri gelecekte özellikle karadaki sabit veya hareketli gemiye karşı füze bataryaları ile denizdeki karar verici arasında benzer işbirliği çevrimi gerçekleştirilecektir. Buna en güzel örnek Amerikan Deniz Kuvvetleri'nin U S Naval Institute yayını Proceedings dergisinin Şubat iki bin yirmi dört sayısında yayınlanan bir makaleden verilebilir. Amerika Birleşik Devletleri Pasifik Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Charles Flynn ve Yarbay Tim Devine tarafından ortaklaşa yazılan Hint-Pasifik cephesinde deniz gücünü kuvvetlendirmek için orduya ihtiyacınız var başlıklı makalesinde bu yaklaşımın detayları veriliyor. General, Çin ve müttefiklerine karşı yetersiz kalan Amerikan donanmasının ateş gücüne kara kuvvetleri envanterindeki karadan fırlatılan Tomahawk ve S M altı füzeleriyle yüksek hareketli topçu roket sistemi HIMARS ile katkı sağlanacağını ve ateş hedef taksiminde donanma ile kara füze birliklerinin işbirliği içinde çalışmasını teklif ediyor. Bu teklifin görevdeki bir orgeneralden gelmesi dikkat çekici. Demek ki Amerikan donanmasının Pasifik'teki durumu böyle bir arayışı ve teklifin yapılmasını gerekli kılıyor. Gelecekteki gelişmeler. Son gelişmeler paralelinde açık denizde her hava koşulunda satıh güçlerine muhrip, firkateyn, korvet gibi ihtiyacın devam edeceğini söyleyebiliriz. Diğer yandan Aegis kruvazörleri gibi en güçlü hava savunma sistemlerine gerek sensör gerekse ateş gücü kapsamında sahip su üstü unsurlarının dahi çok yoğun füze ve hava saldırısı karşısında doyum noktasına erişmesi söz konusudur.
Cephane kısıtlaması ve arıza frekansları da harekat kısıtlamasında önemli rol oynayacaktır. Örneğin Kızıldeniz'de Amerikan savaş gemileriyle Husilere ait gemiye karşı füzeleri durdurmaya çalışan Sea Viper SAM füzelerine sahip İngiliz muhribi H M S Diamond ani bir kararla limana çekildi ve bakım onarıma alındı. Bunun pek çok nedeni olabilir. Arızanın yanı sıra cephanenin tükenmiş olabileceği göz ardı edilmemelidir. Önümüzdeki dönemde gelişmiş donanmaların Karadeniz ve Kızıldeniz tecrübeleriyle özellikle SİHA ve İHA'lara karşı savunma, teknik ve taktiklerini geliştireceklerini söyleyebiliriz. Bu çerçevede cephane kısıtlanmasına karşı Amerika Birleşik Devletleri'nin artık bazı su üstü gemilerine yerleştirdiği lazer sistemleri gibi yönlendirilmiş enerji silahları gelişiminin halen yavaş da olsa hızlanacağı bir gerçektir. Ayrıca Çin donanmasının yüksek güçlü mikrodalga silahlar geliştirdiği ve denemelere başladığını da hatırlatalım. Diğer yandan özellikle zayıf kıyı devletlerinde karadan hareketli platformlardan atılan gemiye karşı füze sistemlerine talep patlaması da yaşanacaktır. Silahlı insansız su üstü araçlarının gerçekte İkinci Dünya Savaşı'nın torpido botlarından veya günümüz hücum botlarından tek farkının insansız oldukları göz önüne alınırsa, pek çok donanmanın artık insanlı hücum bot yerine büyük tonajlı ve yüksek ateş gücüne sahip silahlı su üstü sistemlerine yöneleceğini de söyleyebiliriz. Karadeniz ve Kızıldeniz'de yaşananlar paralelinde hücumbot inşa kararı alan pek çok donanmanın bu kararlarını büyük tonajlı insansız silahlı su üstü araçları ile değiştireceklerini bekleyebiliriz. Zira aynı hasar etkisi insan zayiatı riski olmadan başarılabilecektir. Söz konusu süreçte artan deniz şartlarında duruş ve manevra gücünü idame edecek şekilde insansız araçlarda tonaj artışı beklenmelidir. Denizaltı tahtını koruyacak. Diğer yandan dizel elektrik, havadan bağımsız tahrikli denizaltılar ile beş yüz ton civarındaki mini denizaltıların da kıyı sularda etkili olmaya devam edeceklerini vurgulayalım. Gelecekte yaşanacak bir deniz savaşında savaşın askeri ve siyasi hedeflerini ele geçirmede deniz ortamında denizaltıların rolünün çok artacağını söylemeliyiz. Zira suyun altında taktik resim halen tam olarak tesis edilemiyor ve akustik enerji ortam şartlarından etkilenmeye devam ediyor.
O nedenle denizaltılar, mayınlar, karadan atılan füze sistemleriyle insansız silahlı suüstü unsurları savunmadaki zayıf devletin deniz silahlanmasında başat rol oynayacaktır. Bu nedenle denizden karaya güç intikal ettirmek isteyen taraf için görev çok zorlaşacaktır. Deniz kullanımının reddedilmeye çalışıldığı ortama zorla girmek isteyen taraf için karadaki füze bataryaları ile insansız suüstü araçlarının ve hasmın denizaltı gücünün imhası büyük öncelik arz edecektir. Bu senaryo için en tipik örnek, Amerika Birleşik Devletleri donanması ile İran donanması arasındaki müstakbel çatışma senaryosu için verilebilir. Durum, Amerika Birleşik Devletleri donanması için son derece karmaşık ve zordur. Türkiye tavsiyeleri. Karadeniz ve Kızıldeniz dersleri paralelinde deniz kuvvetlerimizin su altına daha çok yatırım yapması gerekiyor. Milli Denizaltı Projesi'nin inşa süreci hızlandırılmalı, Akya torpidosunun seri üretim kapasitesi geliştirilmelidir. Özellikle Ege harekat alanında artık büyük tonajlı insansız silahlı suüstü platformlarına yönelme zamanı gelmiştir. Türkiye'nin insansız hava ve su üstü araçlarında eriştiği teknik birikim seviyesi göz önüne alındığında bu yönelişin daha ekonomik ve faydalı olacağı aşikardır. Bu kapsamda her ne kadar karar verilmiş olsa da on adet Türk tipi hücum bot projesi gözden geçirilmeli, optimal bir denge kurulmalıdır. Diğer yandan kıyı harbinden uzak açık deniz alanlarında başta T C G Anadolu gibi büyük tonajlı savaş gemilerimizin bulunduğu görev gruplarını ve deniz ticaret rotalarımızı kullanan ticaret gemilerimizi hava tehdidine karşı korumak üzere T F iki bin Hava Savunma Harbi Muhribi projesi süratle başlatılmalıdır. Bu geminin doksanlı yıllarda stratejik hedef planına alındığı göz önüne alınırsa aradan geçen otuz yıllık gecikme ciddi bir aksamadır. Diğer yandan son S S İ K kararları ile yeni inşa süreci başlayacak olan dokuz on iki numaralı İ İstanbul sınıfı firkateynlerin Karadeniz ve Kızıldeniz dersleri paralelinde hava savunma gücünün arttırılması gerekmektedir. Bu gemiler hava hücumlarına tahsis edeceği atış kontrol kanal sayısı, yetmiş altı milimetrelik top çapı ve dikey lançer kapasitesi bakımından yetersiz kalabilecektir. O nedenle geminin boyu uzatılmalı, hava radarı küçültülmüş çok amaçlı faz dizinli radar olmalı, dikey lançer kapasitesi hava savunma füzelerine daha çok yer verecek şekilde yeniden değerlendirilmeli ve topu yüz yirmi yedi milimetre olmalıdır.
Kızıldeniz'de Husilerin füze ve SİHA saldırılarına karşı Amerikan ve İngiliz hava savunma muhriplerinin dahi zorlandığı anlar yaşanmıştır. İ sınıfı firkateynler mevcut silah ve sensör konfigürasyonunda benzer tehdit yoğunluğunda kendini savunmada dahi yetersiz kalabilecektir. Bugün on bir Şubat iki bin on bir Balyoz Kumpası toplu tutuklamalarının on üçüncü yıl dönümü. Sahte delil ve iftiralara dayalı sözde balyoz davası ve takip eden diğer isimli davalar ile donanmamız kırk amiral ve dört yüz deniz subayını kaybetti. Baskını gerçekleştirenler kendi insanımız ve emperyal güçlere uşaklık eden içimizdeki hainlerdi. Kaybedilen denizciler Cumhuriyet donanmasının A takımıydı. Bu davaların asli hedefi Asya Pasifik havzasına çekilecek Amerikan donanmasının Akdeniz'de yaratacağı boşlukta Cumhuriyet donanmasının Doğu Akdeniz'de bir oyuncu olmaması, Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği, İsrail, Yunan ve Rum çıkarlarına tehdit teşkil etmemesi içindi. Gelecek kırk yılın komuta yapısı, yabancı istihbarat ajanslarının FETÖ kurgusu ile sentezlenen akla hayale gelmeyen iftiralar, sahte dijital delil, sahte video ve ses kayıtları ile belgeler üzerinden açılan davalarla önce felç, sonra tasfiye edildi. on bir Şubat iki bin on bir günü Silivri'de Balyoz'dan yüz altmış üç kişi, yirmi üçü amiral, yirmi sekizi deniz albay topluca tutuklandı. İki ay sonra Rumlar İsrail'le münhasır ekonomik bölge sınırlandırma anlaşması imzaladı. Türk tarihinin gelecekte yazmaktan bile utanacağı örgütlü ihanet ve kötülüğün eşi benzeri görülmemiş bu kumpas nedeniyle aramızdan ebediyen ayrılan şehitlerimizi rahmet, minnet ve vefa ile anıyor, aziz hatıraları önünde tazimle eğiliyorum. Cem GÜRDENİZ.